Niye böyle yapıyorsun, kalbimi kırıyorsun?
Ümit abi <laughs> Hasan abiye yaptığını yaptım.
Kalbim kırıldı.
Arabada indi Ümit abi.
Kalbim kırıldı.
Aa, onu ben hatırlıyorum. Çok güzeldi ya.
Kalbim kırıldı. Ve bana hiç inanmadı. Allah Allah. Sese doğru. Gelin gençler, ekiple birlikte GTA 5 oynamaya devam ediyoruz online olarak. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Ne haber?
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk canım kardeşim.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Furkan, Emrecan, Ümit ve bakalım ne yapacağız?
Efendim abi.
Playlist'i ben kurdum. <laughs> Ümit dedi ki yetti gari dedi. Yetti gari dedi. Ne haliniz varsa görün dedi. Ümit bizim playlistlerimizin hepsini kuruyordu. Şimdiye kadar kahrımızı çok çekti. Şimdiden teşekkür edelim. Hepinizin huzurunda kendisine. Bundan sonra herkes playlistini kendisi oluşturuyor. Ben de oluşturdum. Play diyorum. Ne oldu la diyemedim. Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Ne diyeyim ya?
Play şimdi dedim.
Zaman ne olur abi?
Valla ne oynayacağız hiçbir fikrim yok gençler. Onu da söyleyeyim. Ready to play diyorum ben. Bir heyecanlıyım şu anda kendi playlistime. Furkan'la berabermişiz biz. Last Team Standing'miş bu.
Hasan abi bizi hep birbirimize atıyor ha.
Evet. Bu arada playlist'in adı sese doğru gel yazmışım ama yumuşak G'yi yazmadığı için <laughs> sese tuhaf olmuş.
Serseri.
Aha.
Bowlingçiler sniper'cılara karşı gençler.
Ana.
RPG ve sniper karışık.
O değil de Hasan abi biz düşeceğiz mi şu an?
Abi.
Aa, Hasan abi düşme.
Oba bu ne?
Abi bu ne harbiden?
<gasps>
Bir adım atsak düşeriz ya.
Oo, Emrecan arabalara bak.
Harbiden ha.
İyi de biz
Sniper dedi de. Bir dakika, sniper dedi de. Nerede sniper?
sniper yok arkadaş, sniper yok.
Bir dakika, taplayalım.
Ya oha çok zevkli.
Taplayalım.
Ya neresi zevkli, biz bir adım atarsak düşeriz.
Ay yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Oha, biz sizin kafanıza bowling şeylerini mi indireceğiz?
Bak, direkt öldüler bak, direkt
Yok.
Nereden?
öldüler. Hop hadi eyvallah. Anam değmedim lan.
Hop ıska. Hayır Ümit.
Oo!
Hayır Ümit, hayır.
Hadi bakalım.
Abi,
Allah. Ama burada şimdi şöyle bir adaletsizlik var. Bizim elimizde tak tak var ya.
İmkansız ki bu, imkansız ki. Aynen öyle, imkansız, imkansız.
Bari bizde bence AWP olacak. İçime doğdu.
Ama neden bu oluyor? Onu merak etmiyor değilim yani. Mesela RPG.
Böyle vasiyetin.
Bak RPG diyor. Sniper diyor. Tak tak veriyor ya. Hadi Furkan alırsın ya. <laughs> Iska geçti. Dur kamera değiştireyim şöyle. Furkan şu anda Emrecan'a yardırıyor.
Allah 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 Allah.
Ümit arkadan hızını almış değerli izleyiciler.
Ben göremedim ki he.
Kastırıyor bowling'in yanına çaktılar birbirine.
Lan!
<laughs>
Niye vuruyorsun Emrecan?
Abi vallahi bilmiyorum burası geldi.
Ya var ya.
Oğlum Furkan'ı öldürmeye gidiyordum Armut.
Trollün önde gideni. <laughs> Sumo yaptığını sandı Emrecan bir an için.
<laughs>
<laughs>
Ümit abi ben öldüreceğim ya, bir dur bekle.
Yalnız büyük adaletsizlik bak.
He, amacı belli oldu amacı.
Tekrar söylüyorum, haritanın adı RPG'ler ve sniper'lar olması lazım. Tak tak vermiş.
Furkan bak bak hop hadi eyvallah.
Hayır!
<laughs>
Haydi geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Abi yok böyle bir şey ya. Oyun bozuk ya.
Olsun olsun. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok çok keyifli bir haritaymış ya.
Ya ben de öldüm. Şu an puan bana yazıldı mı acaba?
Bowling bowling. Güzel yani, değişik.
Abi
Aynen.
tak tak varken yani almak imkansız. Hatta sniper'la bile çok zor.
Aynen öyle. Aynen abi, RPG olması lazım ya. Net yani. Roket atar olacak.
Şey abi bir de <laughs> o da çok işi sen söyledim ha.
Şimdi bak bizim şansımıza da bunları verirler ha. RPG'leri gör bak.
Aynen vallahi abi ya, vallahi ya.
Vermesin, tak tak versinler de alalı verelim akıllarını.
İnşallah şey verir. Roket tabancasından verir. Şu şey yani ne ya?
Hazırım. I am ready.
Ne ver?
RPG verdi. RPG verdi.
Aa verdi.
Vallahi mı?
Harbi mi?
Evet.
Ciddi misin?
Hadi be.
Yok.
Şaka yapıyorum, bu arada tabanca var ya.
Be yok. Be vermemiştir be.
Bence de ya.
Ah.
<laughs> Çok üzülürüm be.
Yok be. Vermemiştir ya.
<laughs> Arabamıza bindik.
Ben abi üstü açık alıyordum, almayayım dur kız. Üstünden kafam kolay vurursunuz. <laughs>
Sen ne abi çocuk?
Oha kızlar ne cırlıyor lan. Benim gibi. <laughs>
O değil de karşıya nasıl zıplayacağız ya?
Yardırıyorum gençler. Yardırıyorum.
Abi şu an biz bir ölümü bekliyoruz.
<laughs> Aynen.
Allah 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 Allah. Ono! Dibinden
Ana vuramadım lan.
Oley.
sıyırdım. Ulan dibinden sıyırdım. Kim?
Ateş al.
Ümit abi düşerken bowling topunun üstünden düşmemeye dikkat et, ölmezsin.
O deli Emrecan sen ne yaptın lan?
Öldü son anda.
Nasıl ya?
Öldüm, Hasan abi öldürdü.
Hasan abi.
Değdi mi ben sana?
Evet.
Aa değmiş.
Ulan rüzgarım değmiş o zaman var ya.
Biz değmedik zannettim.
Sıyırdım geçtim sandım ben seni.
Aynen öyle. Ben de öyle gözüktü.
Çok gerilmeye gerek yok ya. Ümit ne tarafta Furkan?
Abi onun iki yanında, iki yanında.
Sağda mı?
Emrecan'ın iki yanında.
Ha gördüm. Gördüm gördüm. İkimiz aynı anda atlayalım.
Hayır.
Evet. Ulan ben vuracaktım be. <laughs>
Oha adam kafasının üzerine düştü be.
Ay.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Keklik gibi duruyorlar ya orada böyle. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorlar. <laughs> O çok eğlenceli.
Abi işte şu an biz de öyleyiz.
Yalnız abi sıra sizde.
Tamam işte ama RPG verecek bu sefer. Hissettim ben. Hissettim ben Furkan.
Bence sniper verecek. Sniper vermezse eğer var ya. En adi.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Emrecan?
Abi sniper vermezse senin için.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Şey mi? Neydi lan o?
Kendini mi atacaksın aşağıya? Bowling.
Furkan sus. Furkan sus.
O bir şey, bir caps vardı. Neydi o ya?
Onlara ne deniyor gençler biliyor musunuz? Üzerinde durduğumuz şeylere.
Bowling.
Ne yapacaksın hocam, mı şikayet edeceğim?
Yo, labut labut.
<laughs> Hadi bakalım. Aa inanmıyorum, tak tak verdi ya. Hayır ya, hayır ya.
Abi sniper vermezse dedim. Vermedi değil mi?
Abi bak bak bak. Tak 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 tak. Bana silah bile vermedi. Elimde çekiç var.
Ne?
<laughs>
Abi silah kenarımda duruyor, alamıyorum. Bir adım alsam ölürüm.
Adım atma o zaman.
Geçmiş olsun.
Adım atma o zaman. <laughs>
<laughs>
Abi nasıl alacağım? Baksana şuradaki silahlara.
Oğlum üstüne otomatik düşüyor benim. Böyle
Düşmedi, düşmedi benim. Aa vallahi gittim aldım yanaş.
abi yani biz
Ben bowling topuyla şunları vuracağım. Hadi bakalım, dur bakayım. Gel oğlum.
vuracağım ulan sizi, gel.
Hop. Hasan bak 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 hop. Strike. Anam oğlum.
Al bakalım.
Hadi be. Lan o kadar vurdum Emrecan.
Hasan abi ölüyordum.
Gel buraya gel.
<laughs> Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Furkan gitti, sıra bende ama çok büyük adaletsizlik bu.
Hasan alırım.
RPG vermesi lazımdı.
Aynen kötü olmuş ya o. Yani hiçbir araba alacağı %1005.
Gel.
Anam!
Hadi be.
Vay armut
Aa, ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bunlar tam beceriksiz çıktı ya.
vay, vay armut vay.
<laughs> Ama bir de yamuldu.
Kafalarına sık diyorsun, kafalarına sık abi. Çat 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 çat.
Hadi be.
Tak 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 tak.
Kırık arabayla alacağım Hasan abi.
Hasan abi
Hadi bakalım.
Abi o arabayı biraz daha kıralım istersen.
tak tak tak.
Gel hadi gel gel.
Hasan abi.
Bıdı bıdı etmeyin. Gelin kardeşim.
Hasan abi.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Abi. Abi.
Değecek.
Hasan.
O mermilerden bir tanesi kafanıza değecek ulan.
Haydi oğlum.
Değmedi be.
Oh yes.
<laughs>
Hasan götüyle vurdu ya. O havada uçan ki.
Aynen.
Havada uçan ki.
<laughs> Ben Hasan abi havada vurmayı denedim biraz.
<laughs> Değil.
Yok havada bir şey uçuyor. <laughs>
Asaletimiz yeter, asaletimiz.
Aynen öyle abi.
Hadi Furkan alıverelim akıllarını ya.
Abi alamazsak zaten bize sıkıntı.
Ya bu sefer yalnız içimden bir ses.
Yemin ederim Allah çarptı tak tak verdi.
Oğlum vallahi <laughs> dedim abi verdi herhalde.
Ben de var ya bir an dedim ki herhalde RPG'leri düştü tepeden falan diyecek sandım.
Ya boş yere yemin ediyor. Gerçekten yazıklar olsun şerefsiz ben.
Hayır oğlum verdi. Vermedi mi?
Ya sus Emrecan kardeşim.
Yine aynı arabayı alıyorum. Gel yanıma.
Ümit abi şey tak tak yok yalnız.
Lan beni niye atıyorsun sen terbiyesiz? <laughs> Ya pislik ya. Yanımda dursana.
<laughs>
Ümit abi AFK.
Gel buraya ya Furkan.
Ümit abi.
Sana kinlendim.
Ne?
Hasan abi çok iyi ya.
Sana kinlendim Furkan.
<laughs>
Sana kinlendim. Gel buraya.
Abi ya çok güzel ya. Dedim video renklilik gelsin valla.
Her yere çarpa çarpa.
Emre kardeşim bye bye.
Senin var ya.
Oha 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 öldüm öldüm.
Oha ne ara geldi ya?
<laughs>
Arkası dönükken alırım adamın aklını.
Biz yalnız sizin gibi öyle böyle gidip gidip kenarınızdan doğru kaymayız. Direkt tek atışla tak tak bitiririz işi.
Bitti. Strike.
Hasan abi çok güzeldi ya. Seni ne güzel indirdim. <laughs>
Ama işte biz şanssızız şimdi.
Niye?
2-2 oldu.
Aynen biz kazanacağız.
Aa, ya haksızlık işte.
Hiç iyi olmadı o. İşte aynen öyle, adaletsizlik.
Ne oğlum ama abi adaletsizlik sizde olsa bizde adaletsizlik olacak.
Olsun. Olsun.
Gönüllerimin birincisisin Hasan abi.
Ya sırf o yüzden muştayla kafasına vuruyorsun adamın.
Cansın çocuğum, cansın. <laughs> Sen de hatırlattıkça hatırlatıyorsun bütün videolarda.
Vallahi bak izleyiciyi çıldırtmaya çalışıyorum ha.
Adam 40 yılın başında. Gençler izlemediyseniz izleyin. Kartopu Savaşları diye video var.
Hayır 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 izlemeyin.
<laughs> Oranın sonunu izleyin.
Evet.
<laughs> Emrecan'ın kartopu oynayan adama muştayla vurdu.
Arkadaşlar İslam dışı çalışan bir hareket.
Muştayla böyle. Kafasına kafasına.
Arkadaşlar ben gerçekten
Her videoda hatırlatacağım. Her video.
Aha RPG. RPG demeyi çok isterdim değerli izleyiciler.
Oha! Allah çarpsın silah var. Emrecan kardeşim ben de yaptım onu.
boş yere yemin ediyor arkadaşlar.
Ya Allah Allah.
<laughs>
Ben seni vurayım, sen beni vur Furkan. Bu işi burada <laughs> bitirelim diyor. Hayır vurma. Vurma vurma.
Abi atlayak mı?
Hayır hayır. Vuracağız onları, gel buraya.
Hasan abi!
Oğlum ne, sıkma.
Ya Emrecan sen deli hasta mısın kardeşim?
Hasan abi yok zannettim biliyor musun?
Vuracağız. Vuracağız,
Canım
Ümit abi.
gel.
kardeşim sen niye böyle yapıyorsun, kalbimi kırıyorsun?
Ümit abi. <laughs> Hasan abiye yaptığını yaptım.
Kalbim kırıldı.
Arabada indirdi Ümit abi.
Kalbim kırıldı.
Aa, onu ben yaptım. Evet, çok güzeldi ya.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Allah Allah.
Öldüm.
Kalbim kırıldı.
Vallahi.
Aha öldü mü kız?
Kalbim kırıldı.
Oğlum zannettim lan.
Pepe bana. Hadi Furkan, sana güveniyorum Furkan.
Oha, roket araba zannettim şu an alttaki.
Al anahtarlarını çocuğum. Ümidi Babo geldi. Allah Allah dedi genç Osman.
Ah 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 kolum ah.
Hadi be. <laughs>
Nasıl bağırıyor ya?
Ve adaletsizlik yerini buldu. Net.
Oley, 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 oley.
Ya hayır, hadi bana üzülmüyorsunuz. Şu kafamdaki at maskesine de mi üzülmüyorsunuz ya?
Hayır yani şu galibiyete seviniyorlarsa zaten lafım yok ya.
Oley, oley.
Kardeşim atlarınki atlamış.
Harbiden abi ben seviniyorum.
Hani var ya, ben kazansaydım falan şey derdim yani. Aman yani. Hani bu zaten
Ya birisi tight giymiş, birisi içine bir şey giymemiş.
zirzop zirzop. <laughs> Zirzop bunlar.
Ya Allah'ım ya gerçekten çözemedim ya. Ya bizde adam smokinle geziyor ya.
Anam sonuncuyum. Süper.
Anam ben nasıl üçüncüyüm?
La ben niye ikinciyim?
Gençler dur, aklıma gelmişken şu bilgiyi vereyim. Büyük ihtimalle iki parçadan oluşacak video.
Abi de Ümit abi de üçüncü.
Keser miyim kesmez miyim, hani veda eder miyim bilmiyorum. Ona göre hazırlıklı olun. Yani devamı olacak videonun.
Size şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.
Şimdi
<laughs>
Arkadaşlar devamı Furkan Yaman İşçi kanalında.
<laughs> dur, morning yapalım şunu.
<laughs>
Clear olsun.
Devamı Oda Vlogu kanalında arkadaşlar.
Ben şeyleri açmak istiyorum yalnız.
<laughs>
Ha, bunda yok değil mi o?
Abi bu da Last Team Standing, devam et sen.
Tamam, o zaman ben direkt basıyorum.
Sana bir şey yapsana. Ekibe şarkı yapsana ki bence efsane ötesi olur.
Olur.
Abi tabanca verdi bize ya.
Olur, yapayım.
Ekip, ekip yo. Aha aha yo.
<laughs> Aha, aha, yo. Ulan hangi yörenin?
Bu arada arkadaşlar ekibin anlamı E harfi Emrecan, K harfi Furkan.
Kemal.
Bye bye. Ana ölmediler lan.
Ne oluyor lan?
Aha, Ümidi'ni kafaya attım. Dur bakayım. Kaçışa bak ya. Aa, patlamadı.
Aa. Ana Emrecan nasıl öldü kız?
Lan dur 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 dur. Yanlış yaptım. <laughs> Yukarıya bakacağım diye.
Tabii. Ana yine patlamadı ya anam kız.
Ümit, sizde ne var?
Tabanca abi.
Oba. Allah Allah Allah.
Hayır.
Attım bu sefer kafasına. Yeter gari, patla ya.
Yok, diğer uca kaçıyor, diğer uca.
Aynen ya, var ya.
<laughs>
Hasan abi G'ye bas, G'ye.
Ana! Unuttum ben onları la.
Öldü. <laughs>
Ana. <laughs>
Ya ben de diyorum niye sonradan öldüm?
Ya ben niye söyledim bunu ya?
Attıklarını
Ben
<laughs>
patlattı.
niye bunu söyledim ya?
Abi bir dakika, biraz gülebilir miyim kendime lütfen ya.
O değil de bu nasıl öldü ya?
<laughs> Ulan unuttum diyorum ki.
Ümit abi vallahi seni ben öldürdüm şu an ha.
Abi kafasına kafasına atıyorum diyor.
Adam niye söylüyorsun?
<laughs> Diyorum ki niye patlamıyor ya? Lan.
Ölüm ya.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Nasıl öldün?
Ya ben niye bunu söyledim ya? Ama Hasan abi sevdiğim için.
Sen nasıl öldün? Sen nasıl öldün?
Aynen Emrecan, teşekkür ediyorum.
Kanka ben yola atladım, böyle rampaya atladım.
Bak ben olsam ben de söylerdim yani. Bu sefer bizde mi tak tak var?
Aslında abi var ya böyle bombayı oraya dizeceğim böyle. Basayım mı lan? Basayım mı diye böyle.
Oğlum biraz öyle oldu. G'ye basınca kim bilir kaç 2-3 tane patladı herhalde.
Ha, 3 tane patladı, bir tanesi de ölmedi, 2 tanesi de öldü.
Aynen.
Aynen.
Yalnız var ya, bunu oynayınca aklıma direkt kim, hanginizde Emrecan mıydı Furkan mıydı şey burnuma atmıştı ya sticker bombu.
Abi füze var. Hasan
Direkt burnuma yapışmıştı.
abi füze var. Direkt kafadan indir.
Oğlum benim elimde şey abi silah bırak bana. Ha varmış zaten etrafta.
Lan öldüm.
Vay.
Nasıl?
Canım kardeşim neden böyle yapıp benim ağzımı bozuyorsun canım kardeşim?
<laughs> Şu anda Ümit'in içinden geçenler <laughs> dışından söyledikleri. <laughs> Canım kardeşim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Neden böyle yapıyorsun beni?
Neden?
<laughs> Lan dur ya, kızardım yemin ediyorum güleceğim diye.
Abi vallahi yok böyle bir şey ya. Canım kardeşim neden böyle?
Abi.
Ne yaptın?
Abi. Benim komşu saati gelmiş. Ben niye bağırıyorum?
<laughs> Komşu saati.
Komşu saat.
Abi abi.
Ana düş.
Oha ne oldu lan?
Aha! Vur vur! Vur yerde vur!
G'ye bastım.
Vur vur!
Vur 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 vur. Kafasına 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 kafasına.
Ölür ölür o ölür. Ölücü ölücü.
Ölmedi.
Hadi be.
O değil de neyle patlatıyorduk? E'yle mi?
G.
Gel gel gel.
G G. Ne oluyor lan?
He oradaymış bomba.
Vur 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 vur.
Oh be, dibimde patladı.
Oo vurdum. Ulan öl.
Alamadım mı kimseyi ya?
Ölecek ölecek. Yok altında ölmedi abi.
Hadi alalım şunu.
O teker
Ya mermi manyağı yap şunu.
Yapmaz olur muyum abi ya?
Ümit abi tekeri patladı. Nereye gidiyorsun?
Vallahi mı lan?
Abi tekeri.
Ana.
<laughs> Fuat ya var bildiğin.
Niye söylüyorsun Emrecan ya?
Bisiklet sürüyormuş gibi ha şu an.
Ekip arkadaşın mı? Niye söylüyorsun?
<laughs>
Ya Emrecan nasıl öldün sen ya? Bilerek kendini
Hasan abi.
Abi.
patlattın.
Hasan abi.
Vallahi ben motorları
Hasan abi.
Efendim?
patlatacaktım bir tanesi.
Hasan abi. Abi şuradan gelecek.
Efendim? Bence bu taraftan gelebilir. Şuradan.
Abi şuradan gelecek bence.
Hayret bir şeysin. Zor işi bana bıraktın ya.
Bak bence havadan gelecek şuradan.
Ümit abi sen her şeyi alırsın.
Baksana bir, baksana bir.
Sen Ümidi the Bab man.
Baktım. <laughs> Oğlum dur ya. Lan adam geliyor.
Uçarken mi atayım, sırtım dönükken mi?
Adam geliyor sen.
Kaç! Kaç! Ölmedim, ayaktayım. Yaşıyorum galiba. Atamadı, atamadı.
Bak <laughs> kendi patladı kendi bombasında.
Oha! Oha yanıyor. Kalk Hasan'ım.
Kalk kalk.
Ne?
Yanıyor.
Yapma.
Yanıyor.
Olsun.
<laughs> Nerede yanıyorsun göremiyoruz.
Öl, öl bakalım. Öl bakalım. Allah!
Ya abi ya. Alacağımız eli verdik ya. Alacağın olsun ya.
We are the winner.
Aa. Hasan abi çak.
Çak çocuğum.
Çaktım abi.
Şıpıdak. Budur.
Çıpıdak.
2-0
<laughs>
Ama Emrecan.
oldu 2. Sıra bizde. Ya bu konuda iyiyim biliyorsun Furkan, akıllarını alacağım.
Emrecan saydın mı yine onlar kazanıyordu.
Ne?
Bak 1 onlar, 1-1 biz, 2-1 onlar, 2-2 biz, 3-2 onlar alacaktı zaten.
Abi ne konuştun kız?
Ya biraz önce bizim başımıza gelen onların başına gelecekti yani.
1-1 onlar, 2-2 1, 2-2 onlar, 4 biz.
Aynen.
<laughs> Ben anladım. Şimdi devam edeceğiz ve bakalım tek bombada halledelim.
Kafasına ateş.
Tek bombada.
Devam.
Çok çok akıllı canım kardeşlerim anlamadı.
Arkadaşlar.
Boş ver Ümit, boş ver.
Anladım anladım.
Cim. Ben de anladım abicim. Hiç merak etme sen.
Olsun, biz bileğimizin hakkıyla alırız kardeşim. Sıkıntı yok.
Ya
Aynen aynen abi. Öyle şans. Emrecan'ın yaptığı gibi armutluk yapmayız biz başta abicim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sen kardeşine niye armut deyip kalbini kırıyorsun ki?
Aynen, aynen.
arkadaşlar kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı. <laughs> Kalbim kırıldı.
Motorların hepsini patlattı ya.
Hepe bana.
Pepe bana hiç inanmadı.
Hepe.
Daralım. Benim taktik güzel.
Bak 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 bak. Şu bombayı havada patlatma şekil yapayım size.
O neydi ya?
Bak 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 bak. Huhu, geliyoruz ula. Selamünaleyküm.
Aldım mı? Alamadım. Peki.
Öldüm ya.
Emrecan kendi kendine atlıyor bir şeyler abi. Senin hiç bomba atmana gerek yok.
Ya oğlum ben motorun yanına koşmaya çalışıyorum. Ölüyorum her düştüğümde.
Ah, dur tutturamadım. Oo.
Ümit abi tam yanına geldi bomba.
Yıkılmadım.
<laughs>
Oğlum bir yerde sniper var. Harita gösteriyor.
Aa, yanlış yere attım ya.
Tam aşağında işte.
Altında altında abi, altında.
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Lan atamadım.
Dertlerimle
Attım vallahi. Dur bakayım havada. Hop.
Ya Furkan abi ben de bile atmıştın ya.
<laughs> Gençler efsane aldım. Gördünüz mü ya? Yemin ediyorum var ya, baskette <laughs> alttan basket atmak gibi.
Ümit abi güneşleniyor.
Dur şey yapamadım. <laughs> Mikrofona çarptım. Epikti be.
Aynı yana.
Of. <laughs> Ümit ya. Av.
Ne güzel duruyor bu kadar.
Budur.
Ne yapıyor la bu diye. <laughs>
Budur budur budur. Vallahi efsaneydi. Pekala, bu videodan bu kadar olsun gençler. Umuyorum eğlenmişsinizdir. Biz devam edeceğiz tabii ki, bizim playlist devam ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi 28,
Ben
Oha puanlara bak.
28, 28, 28. İlk defa böyle bir şey oluyor.
Ana harbiden.
<laughs> Vallahi devam olacak
Oha.
Ana.
gençler, bekleyin. Sizleri çok çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
İlk defa Hasan Muhtar'la gel kanalında.
Ve eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı, işte bu.
Bak şuna kalpleri.
Sevgiyle kalın. Size doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.